Yargıtay'ın internet sayfasındaki verilere göre Türkiye'de yüz yirmi iki tane siyasi parti kurulmuş. Bu siyasi partilerin hepsinin liderlerine sesleniyorum. Sayın liderlerim, beni iyi dinleyin bakın. Bu sözü verirseniz var ya, Türkiye'de rekor kırırsınız, rekor. Türkiye'de seksen bir il var, ilinde yüksek okullar, üniversiteler var. Evet, çok güzel. Bütün insanlar eğitim alıyor. Ama eğitimde haksızlık var, haksızlık. Bu haksızlığı giderebilirseniz sizi tebrik edeceğim. Size bütün ben değil, bütün üniversitelerde okuyan öğrenciler, size oyu kimler verecek biliyor musunuz? O öğrenciler verecek. Yalnız yeter ki şu ales, K P S S, yabancı dil transkript notlarını hiçe sayan üniversite yönetimlerinin yaptığı, kendi düzenledikleri, kendi sordukları soruyu kendi adamlarına cevaplattırdıkları sistemi sıfırlayıp adaletli bir şekilde YÖK'ün hazırlayacağı merkezi sistem herkese alanıyla ilgili sınav yapıp en yüksek notu alan adam o göreve getirilecek. Yok yok bilmem ne hocanın öğrencisi, bilmem ne hocası, bilmem kim fakültesinden, yüksek okulundan, bilmem ne yerinden hoca kendine hizmet ettirecek adam arıyor adam. Kendine hizmet ettirecek insan arıyor insan. İlim Çin'de de olsa bulun getirin. O Çin'deki ilimi getiren adamı almayacaklar. Sayın Başkanım, ne demek şu? ales, ALES'ten almışım ben doksan beş puan, alanımda en yüksek puanım var. Yabancı dilden almışım yüksek puan. Transkript notum çok güzel. Ama bunu bu bana sağlayacak olan avantajı üniversitelerin kendi keyfiyeti içerisinde yöneten bazı hocalar, hepsi değil ama bazı hocalarımız vicdansızlığa, merhametsizliğe yer vermez. Vicdan merhametli hocalara selam olsun. Bazı hocalar kendilerine adam seçmek için öyle bir insan arıyorlar. Öyle eğitim mi olur? Öyle eğitim olmaz. Öğrencinin hakkını yedirtmemek için elinizden geleni yaparsanız bu öğrenciler sizi ölünceye kadar iktidara getirir. Gelecek öğrencilerin elinde, gelecek. Sizin geleceğiniz öğrencilerin elinde.
Bir sürü üniversiteler var. Üniversitelerdeki sınav sistemi. Sınav sistemini bırak, her şey dayı amca ara. Dayı amca ara. Arayan arayana. Elindeki ekmeği alıyorlar. Sen de dayı amca arasan seni de bir sefer kefeye koyuyorlar. Böyle bir adaletsiz dünyadayız. Sayın liderim, söz verin söz. Bu gençlerin, bu insanların emeklerini heder etmeyin. Aileler yemeyip içmeyip akşama kadar çapa sallıyor. İnşaatta harç taşıyor. Tarlada çalışıyor. En zor şartlarda çalışıyor. Çocuğumu okutayım yeter ki diyor. Masraf ediyor. Günah değil mi? Günah değil mi? Bunların haklarını yemek. Bütün öğrencilerin haklarını korumak için söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Ey namuslu şerefli hocaların ellerinden öperim. Ama sınav adaletsizliği yapan, yapılmasını sağlayan, yapılmasına göz yuman hocalara hakkımı helal etmem. Zehir zıkkım olsun, çoluğundan çocuğundan çıksın. Torpilin her türlüsüne karşıyım. on iki yaşında bir öksüz çocuğun öğretmen okulundaki sınavda haksızlığa uğradığı beş yaşında küçük kardeşi olarak sesleniyorum. altmış dört yaşında hakkımın yenildiğini haykırıyorum. Birçok üniversitelerde ön değerlendirmelerde birinci olmama rağmen hiçbir üniversitenin sınavında başarılı ilan edilmedim. Kara vicdanlı torpiller yüzünden başarılı ilan edilmedim. yüz yirmi iki tane siyasi partiye sesleniyorum. Büyüğünden küçüğünden hepsine, hepsine sesleniyorum. Ey siyasi parti liderleri! Birazcık insafınız varsa, merhametiniz varsa şu torpilleri yok edin ortadan, yok edin. Merkezi sistemle sınavlar yapın. Herkesin alanına göre, kendi alanına göre sınavlar yapın. Elektrikçi marangozluktan, marangozluğu elektrikçiden sınava tabi tutmayın. Herkes kendi alanından merkezi sistemle sınavlara tabi tutulsun. Öyle hocaların özel postası gibi adam eğitim, öğretim görevlisi alınmasın. Alınıyor da ne oluyor? beş yüz üniversite arasına bir tane üniversitemiz giremiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin üniversiteleri giremiyor.
Buna el atacak olan lider Türkiye Cumhuriyeti'nde ölene kadar lider olur, lider. Seçimi kazanır. Öğrenciler kendilerine sahip çıkmayan lidere oy mu verir sanıyorsunuz? Kafanızı kullanın, kafanızı. Daha önceki seçimlerde bir sürü siyasi parti liderleri kimsesizlerin sesi olacağız, kimsesizlere sahip çıkacağız diyorlardı. Bu yüz yirmi iki tane lider içerisinde gerçekten sözünde duracak bir liderimiz çıkmayacak mı? Ey, sana sesleniyorum sayın hocam. A klasmanından mezun olmuşsun ama B klasmanından yüksek lisans yapmışsın. Neden A klasmanından mezun olduğun yerden yüksek lisans yapmadın? He? Bu torpil değil mi? Bu ne? Bu vicdansızlık, merhametsizlik, haksızlık değil mi? Hey, hey sayın hocam. Öyle vicdan merhamet abidesi gibi gözüküyorsunuz ama çocukların sınavlarını çalıyorsunuz, geleceklerini çalıyorsunuz. Hak ile sınav yapma özelliğiniz yok mu sizin? Merkezi sistemin yapacağı sınava da müdahale edeceklerini düşünüyorum. Her yere el atıyorlar. Kimler atıyor, kimler, kimler? Türkiye futbol liglerinde şike dönüyor diyorlar. Şike, şikede yabancı hakem istiyorlar. Öğrenciler de yabancı öğretim üyelerinin hazırlayacağı sorulara cevap vererek sınavlara girsinler. Girsinler de Türkiye kazansın, Türkiye.